Çok güzel hareketler başlıyor.
Bu kapıdan ilk giren kıza yürüyorum nokta. Virgül.
Selamun e, ali, e, ne yapıyorsunuz burada? Niye, niye geldiniz ki? Niye yani? Ne oluyor?
Benim doğum günümü kutluyoruz. Gelsene sen de.
Ben kutlamıyorum.
Hocam yaza kadar kesin kilo alırım ama değil mi?
Ezgi'cim, iki haftaya seni akrep Nalan yapıyorum, tamam mı?
Üç yaşımdan beri şu cümleyi kurmadım lan ben. En güzel yıl dönümümüz olacak bence.
Vallahi suit dönümü bence.
Herkes be! Koca adam yedi yaşında çocuk taklidi yaptın ya.
Karne alan çocuklara yüzde elli indirim var dediler.
Bir insanın kocası yıl dönümünde uçtu uçtu diye havaya atılıp tutulur mu?
Alo merhabalar, üç yüz birden arıyorum ben. Odamızda yabancılar var.
Seninle evlendiğim güne lanet olsun.
Şimdi sizi doğru odaya götürürler.
Önce biz geldik değil mi Mustafa?
Evet anneciğim.
Çok Güzel Hareketler iki sezon finaliyle bu akşam Star'da.